Ne anneciğim oyuncağın?
Tabii ki de okçuluk.
Şöyle de göstereyim bakın.
Anne bak böyle bunları böyle çıkartayım şöyle.
Evet bak biraz daha düzgün koparsaydın şu hedefi de kesip yapıştırabilirdik. Ama olsun, bak burada da hedef varmış. Bakın arkadaşlar böyle hedef var.
Ama nasıl vuracağım ben?
Oklar. Ben şimdi göstereceğim oğluma. Beğendin mi hediyeni? Hadi şimdi yapalım bakalım. Ve ben Kıvanç'a gösterdim. Şimdi Kıvanç hedefi vurmaya çalışacak. 3 tane oku var.
Şöyle çıkartayım, yeniden takayım.
Tamam. Oklar da yanında, biri turuncu, biri mavi, biri de yeşil. Hadi anneciğim hedefi vurmaya çalış bakalım. Çevir biraz onu. Evet. İpe göre ayarladığında evet şu an atabilirsin. <laughs> Yanında kaldı. Evet, diğerlerini de at. Ama biraz daha tutarsan okun ucundan daha rahat fırlatabilirsin.
Bir kere de sallayacağım, sallayacağım, öyle yapacağım.
Bak direkt tut. İple beraber aynı yerden tutman gerekiyor. Hayır sallama. <laughs> Hadi belki vurursun ya, o senin şansın. Aa üstünden geçti ama çok iyiydi Kıvanç.
Evet.
Bunu da dene bakalım. Belki turuncudadır şansın. Aslında bugün yeşil giydin. Yeşilde olması gerekiyordu şansın. Evet hadi. Biraz hedef al ama. Evet hadi vur. İnanıyorum. Tüh ya, arkaya gitti. Sen şimdi yeşili bir daha al. Maviyi de al istersen.
Dur bir yeşilli bir daha deneyim öyle.
Tamam yeşille dene. Kıvanç şimdi de okçu oldu. Mete Gazoz gibi olur musun sen de okçu?
Evet okul. Anne bak okul bitti mi de okçu olayım.
Ok şampiyonu o çünkü. Evet. Ay olmadı. <laughs> İp geride kaldı. Kıvanç şimdi de okçu olacak arkadaşlar. Ok eğitimi alıyoruz. Evde kendimiz tabii ki. Sonra okçu olacağız. <laughs> Hadi bakalım şu hedefe vur da görelim ya bir kere. Anneciğim hedefe ama sen hiç bakmıyorsun. Hedefe bak. Hedefe göre odaklan. Bak basket atarken ne demiştik? Önce odaklanmamız gerekiyor hedefe. Evet 1, 2, hedefe bak. Çok yukarıya atma yani. Evet. Dene. Alçalt biraz. Evet. Biraz daha aşağı. Evet. Şimdi. Oley işte budur ya. Gördün mü?
Ama tam ortadan vursaydım biraz daha iyi olurdu.
Olsun vurdun ya, devrildin ya.
Ama bak böyle yapsam yani
Öyle olursa devrilmez işte, anlamazsın o zaman. Ama çok güzel oldu. Sen şimdi bana bir bay bay yap. Biz oyuncağımızı tanıtmak için çünkü yaptık bunu.
ok Oku atarak bay bay yapayım.
Tamam hadi. Bana mı atacaksın?
Ok açanı
Telefonu vurabilir misin ki o atarak? <laughs> Ben suratımı bir koruyayım da yavaş. Hadi bay bay yap şimdi.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atın. Sizleri çok seviyoruz. Hedefimizle bay bay.
Görüşürüz.